Herkese selamlar. Nasılsınız değerli kardeşlerim? Bugün size hayırlı cumalar dileyelim. Cumanız mübarek olsun. Bugün önüme bir hisse geldi. Dün de bahsettik yani bugün de geldi. Verasa Türk Girişim yani Vertu. Verasa Türk Girişim Vertu. Önüme bu hisse geldi. Baktım, analiz ettim. on sekiz milyon lotu var. Şu an on dört küsürlerde. Pardon, otuz dört küsürlerde, kusura bakmayın. otuz dört küsürlerde e, gidebilecek bir hisse mi? E, karlılık oranına baktığımız zaman e, aslında sığ hisseler içerisinde gidebilecek bir hisse. E, tavan serisi yapar mı? Tavan serisi yapabilir. Ama bir Pehol gibi tabi altı yedi gitmez. üç tavan, iki tavan, üç tavan, üç tavan gidebilir. Yani Vertu'da e, epeydir bekleyen bir hisse. on sekiz milyon lotu var. E, gitmesi muhtemel olabilecek hisselerden önüme gelince ben araştırdım sizler için. Bana bir hisse geldiği zaman ben onu araştırırım, bakarım, analiz ederim. Eğer olumlu ise sizlere video yaparım. E, Verasa Türk Girişim geldi. Alınabilecek seviyelerde otuz dörtlerde alın. Korkmayın. üç tavan gider mi? Gidebilir. Önümüzdeki dönem içerisinde de yine karlılık sağlayabileceğiniz, orta uzun vadede bekleyebileceğiniz Verasa Türk girişimi e, bu videomda bahsediyorum. Sizlere de e, alabilecek seviyeler olduğunu otuz dörtlerden e, görebiliyorum. Bu yüzden hani sizlere fazla uzun tutmak istemiyorum. E, bunu video olarak atıyoruz ama canlı yayın değil ama sizler de almak isterseniz, yatırım yapmak isterseniz Verasa Türkiye otuz dörtlerden, buralardan otuz dört küsürlerden, otuz beşler aralığı buralardan maliyetlenebilirsiniz. Almak istediğiniz hisseler içerisinde her zaman tabii ki sizlerin e, beğendiği hisseler vardır. Bizim beğendiğimiz hisseler vardır. Bizim önerdiğimiz hisseler vardır. Bizlerin size bahsettiği hisseler vardır. Bunlardan birisi de Vertu. E, bana gelen habere göre üç tavan gidebilir, gidilebilir mi? üç tavan gider mi? Gider. Gitmeyecek bir hisse değil. üç tavan da gider. Tabii ki son dönem karlılık oranları hisseye yansımadı. Zararda olsa da hisse şu an aynı fiyatlarda karda da, yani şu an epeydir bekleyen bir Verasa, Verasa Türk girişimi e, sizlere buralardan e, maliyetlenebilip e, karlılıkla satabileceğiniz on sekiz milyon notu var. Bakın ben e, videolarımda izleyenler uzun zamandır beni takip edenler bilir. Ben sığ hisseleri, lotu az hisseleri severim. Eğer bir hisse üç tavan gidecekse, dört tavan gidecekse bunların sığ hisseler olabileceğine dikkat çekerim. on sekiz milyon lot da benim için düşük. Lot sığ hisse diyebileceğimiz Vertu yine bu tür hisselerden, bu kategoriye giren hisselerden birisi.